Merhaba arkadaşlar, ben Burhan Altınsoy. Bugün n on bir ile evde keyifli vakit geçirmenize yardımcı olmak için yeteneklerinizi ya da hobilerinizi başkalarıyla da paylaşabileceğiniz bir YouTube videosunu nasıl kolay bir şekilde hazırlayabileceğinizi ve tabii ihtiyacımız olan ekipmanları da sizlerle paylaşacağız. YouTube ve Instagram'ın oldukça yoğun kullanıldığı şu dönemde belki daha önce imkan bulamadığınız bir video fikrinizi hayata geçirmek için ihtiyacınız olan ilk materyale, yani zamana her zaman olduğunuzdan daha çok sahipsiniz. Video üretmek odaklanma isteyen bir süreç olduğu için bizlere iyi gelebilir. Yemek tarifi, eğitim, spor, sanat, dikiş ve mizah gibi birçok farklı alanda içerik üretebilir ve bu videolarınızı YouTube, Instagram gibi sosyal medya platformlarında paylaşabilirsiniz. Tabii video üretmek benim asıl işim olduğu için profesyonel ekipmanlar kullanmayı tercih ediyorum. Fakat sizlerin başlangıçta böyle pahalı ekipmanlara yatırım yapmanıza gerek yok. Kullandığınız cep telefonuna ilave birkaç aparat ya da basit kamera ve mikrofon çözümleriyle de oldukça kaliteli videolar hazırlayabilirsiniz. Sizler için biraz araştırma yaptım ve deneyimlerime güvenerek küçük maliyetlerle iyi videolar üretebileceğiniz ekipman önerileri hazırladım. Şimdi birlikte bu ekipmanlara bir göz atalım ve sonrasında ekipmanlarımızı kullanarak nasıl hızlıca bir video üretip platformlara yükleyebileceğimizi, YouTube, Instagram gibi platformlara nasıl yükleyebileceğimizi görelim. Öncelikle hepimizin sahip olduğu akıllı telefonlarımız bu noktada bizler için ideal bir çözüm gibi görünüyor. Hepimizin artık elinde cep telefonları var, akıllı telefonları var. Birçok akıllı telefonların iyi kameraları var ve bu kameraları kullanarak güzel videolar oluşturmak mümkün. Tabii bunlar için bazı destek ürünlere, aparatlara ihtiyacımız var. Öncelikle bu telefonu sabitleyebileceğimiz bir tripod, masaüstü tripoda ihtiyacımız olacak ki telefonu sabitlediğimizde videomuzu da güzel bir şekilde çekelim. Tabii kullandığımız telefonların iyi kameralara sahip olmasının yanı sıra diğer önemli konu da depolama kapasiteleri. Çünkü bu videolar yer kaplayacaktır. Belki Full H D, belki dört K çekeceğiz telefonlarımıza bağlı olarak bu videoları. İlk etapta dört K çekmenizi önermiyorum. Çok gerek yok. İşlemesi ve yüklemesi kolay olması açısından hem daha az yer kaplaması açısından bin seksen p Full H D olarak çekebilirsiniz videolarınızı. Bunu da artık günümüzde birçok akıllı telefon yapıyor. Depolama alanınızın yeterli olması, telefonunuzun iyi bir hafızaya sahip olması önemli. Tabii düşük ışıkta telefon kameraları ne kadar iyi olursa olsun düşük ışıkta çok iyi performans sergileyemeyebiliyor. Bunun için ilave ışık çözümlerine gidebiliriz ya da gün ışığında ve aydınlık ortamlarda videolarımızı çekebiliriz arkadaşlar. Bu videoları çekerken bu akıllı telefonları sabitleyebileceğimiz aparatlara ihtiyacımız olacak. Örnek göstereceğim. Bazı tripodlar şu şekilde küçük masaüstü tripodları bu noktada bizim için iyi bir çözüm olabilir. Telefonlarımızı küçük bir aparatla buraya sabitleyebilir ve bu şekilde videolarımızı çekebiliriz. Böyle bir ürün sizin için kullanışlı değilse, daha pratik, daha küçük bir ürün arıyorsanız yine internetten kolayca bulabileceğiniz bu tarz ürünler mevcut. Küçük tripod da kullanabilirsiniz. Bunu masanızda yine aynı şekilde koyup telefonunuzu buraya sabitleyerek videolarınızı çekebilirsiniz arkadaşlar. Bunların ikisi de oldukça kullanışlı ve bu işe hizmet eden ürünler. İnternette çok fazla seçenekleri var ve hiç evinizden çıkmadan bunları bulabiliyorsunuz. Bir diğer farklı çözüm de basit bir selfie stick mesela. Yine telefonu buraya taktığınızda selfie modunda çekecekseniz Telefonunuzu buraya taktığınızda şu şekilde evin içerisinde mesela hareket ederek belki yemek, belki evinizi gezdiriyorsunuz. Bir çeşit vlog yapıyorsunuz ya da bir yemek videosu yapıyorsunuz. Hani onu çekmeniz de gerekiyor. Kendinizi çekmeniz gerekiyor. Ailenizin bir ferdiyle veya ev halkından bir diğer kişiyle bir video yapacaksınız. Hareketli olarak bunu kullanabiliyorsunuz. Bunun aynı şekilde sabitlenebilenleri de var. Aynı zamanda bir tripod olarak da kullanabileceğiniz modelleri internette mevcut. Eğer ki telefonunuzla çekim yapmak sizin için yeterli gelmiyor veya telefonunuzun iyi bir kamerası yok. Yeni bir telefon almayı da düşünmüyorsunuz. Bazı pratik çözümler var arkadaşlar. Mesela şu elimde gördüğünüz Osmo Pocket oldukça güzel bir örnek. Bunu da internetten sipariş edip satın alabiliyorsunuz ve bir hafıza kartıyla birlikte çalıştırmanız gerekiyor. Onun için yanında bir hafıza kartı almanız gerekecek. Evinizde küçük hafıza kartı, micro S D kart yoksa eğer. Bununla dört K videolarla çekebiliyorsunuz ve kendine de tabii sabitleme özelliği falan olduğu için hareketli videolarda az öncekine farklı alternatif bir çözüm olabilir. Fakat iyi bir telefonunuz varsa tabii ki ilk seçeneğiniz o olacaktır. Yine bunu telefonunuzun kamerası çok iyi değilse bunu telefonunuza bağlayarak daha büyük ekranda bir çözüm de üretebilirsiniz arkadaşlar. Alternatif birçok şey var. Bunlardan bir diğeri de belki çok sık kullanmadığınız ama kayağa giderken, tatile giderken kullanmak için aldığınız bir aksiyon kameranız vardır. O kamerayı bu ev çekimlerine de kullanabilirsiniz. Bunların biliyorsunuz ortalama yüz kırk beş derece geniş açıları oluyor ve yine ayarlanabiliyor. Daha düşük açılarda da kullanabiliyorsunuz. Bununla da tabii ki gün ışığında daha iyi performans alacağımızı da not alarak yine cep telefonu kamerasından iyidir. Bununla çektiğiniz görüntüleri de yine sosyal medyada paylaşabileceğiniz profesyonel videolar haline getirebilirsiniz. Birçok seçeneğimiz var fakat bunların hepsi görüntüyle ilgiliydi. Fakat bir o kadar önemli olan diğer konu ise tabii ki ses kalitesi. Ben videolarımda profesyonel mikrofonlar kullanmayı tercih ediyorum. Hem kameralara hem de harici ses kayıt cihazlarına bağlanabilen shotgun mikrofonlar, yaka mikrofonları ve birçok farklı model kullanıyoruz. Sizin tabii ki ilk etapta bu kadar profesyonel ekipmanlar almanıza gerek yok. Daha pratik çözümlerle ses konusunu halledebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizin mutlaka kulaklığı, mikrofon girişi olan bir kulaklığı vardır. Çok tavsiye etmiyorum. Çok iyi performans vermiyorlar ama geçici bir çözüm olabilir. Hani ilk etapta bununla belki bazı kayıtlar alabilirsiniz. Bazı kulaklıklar tabii ki çok kaliteli oluyor. Bazıları biraz daha düşük kalite olabiliyor. Telefonuna göre veya sizin harici bir kulaklığınız varsa daha iyi kalitede mikrofonu olan bir kulaklıkla ses kaydedebilirsiniz. Fakat ben hiçbir zaman bunu tercih etmem. Çok iyi performans göstermiyor. Sadece kalabalık ortamlarda bazen çözüm olabiliyor. Geçici çözüm olabiliyor. Daha pratik ve yine düşük maliyetli bir çözümden bahsedeceğim. Elimde gördüğünüz yaka mikrofonu. Ben bunu bir örnek olarak gösteriyorum şu anda arkadaşlar. Fakat siz de internetten birçok seçenek içinde kendinize uygun yaka mikrofonunu bulabilirsiniz. Bunların birçoğu zaten cep telefonlarına bağlanabilen mikrofonlar. Mesela direkt bu üç buçuk milimetre jack girişi olan telefonuma bağlıyorum ve artık telefonun dahili mikrofonu yerine bu yaka mikrofonunu kullanarak sesimi kaydedeceğim. Buradan alacağım videolarda mikrofonu şuraya taktığımızda gayet kolay ve pratik bir şekilde telefonu da tripodumuza taktığımızda ya da şuraya taktığımızda daha kaliteli bir sesle iyi bir görüntü, güzel kamerası olan bir telefona sahipsek iyi bir görüntü alabiliriz. Aynı şekilde bunlar farklı cihazlara da bağlanabiliyor. Birçok farklı varyasyonu var bu yaka mikrofonlarının. İnternette altmış liraya bile yaka mikrofonu bulabiliyorsunuz. yüz liranın üzerine çıktığınızda daha iyi kalitede yaka mikrofonları bulabiliyorsunuz. Geçenlerde bir arkadaşım almıştı. Oldukça da memnun şu anda aldığı yaka mikrofonunda. Birçok bütçeye göre farklı yaka mikrofonları var. Yaka mikrofonu bu konuda bence en doğru çözüm olacaktır arkadaşlar. Cep telefonunuza bağlayabilir. Kamera aşamasına geçtiğinizde yine kameranızı da bağlayabilirsiniz. Aboneniz arttığında mesela farklı ekipman kurmak istiyorsunuz. Belki o zaman D S L R makineler, daha profesyonel kameralar, aynasız makineler kullanmak isteyebilirsiniz. Onlarla ilgili de birçok seçenek var. Birçok üreticinin çok fazla seçeneği var. Arada biraz daha kompakt sınıf var. Tabii onunla da bir hani abone sayısına göre kompakt makineye artık bunu daha böyle ciddi bir şekilde yapmaya başladınız. Belli aralıklarla video yüklüyorsunuz. O zaman kompakt makinelerle, biraz daha lensi değişmeyen kompakt makinelerle geçici bir çözüm bulabilirsiniz. Fakat daha profesyonel bir ekipmana geçmek istediğinizde yine lensi değiştirilebilir D S L R ya da aynasız makineleri tercih etmeniz daha mantıklı olacaktır. Peki çektiğimiz görüntüyü nasıl editleyeceğiz? Nasıl montajlayıp nasıl yükleyeceğiz? Telefonumuzla çektiysek eğer birinci seçenek tabii ki bir bilgisayarınız olmadığını varsayıyorum. Bu görüntüyü cep telefonunda montajlamak. Diyelim ki bir görüntü çektiniz, bir video çektiniz ve telefonunuzda bu video. O videonun üzerine gelip videoyu açarak başını ve sonunu kesme işlemi yaparak arkadaşlar, çok basit. Mesela şu an videonun edit tuşuna bastıktan sonra mesela başını kısaltıp sonunu kısaltıp işte videoya kayda girdiniz veya istemediğiniz kısmı kısaltıp bu videoyu daha ortasını, yani çektiğiniz kısmı daha doğal bir kurguyla sadece başını ve sonunu keserek videonun göstermek istediğimiz kısımlarını, yayınlamak istediğimiz kısımlarını bırakarak en basit çözümle bu şekilde yükleyebiliriz arkadaşlar. Ve save video dediğimizde, video kaydet dediğimizde de kaydımız gerçekleşmiş olacaktır. Bunun dışında burada birçok farklı program var. Mesela InShot gibi bir uygulama indirip yine burada videonuzu başını, sonunu, ortasını keserek mesela ortadan bir şey alalım. Şurayı hop alıyoruz. Şuradaki görüntüyü, şu kısmı bölüyoruz mesela. Burayı siliyoruz. Şimdi de başından bir şey kesiyoruz. Ve gördüğünüz gibi burada birazcık daha profesyonel bir video montajı yapabiliyoruz. Bu hem iOS hem de Android işletim sistemli telefonlarda kullanabileceğimiz örnek bir program. Bunun gibi birçok ücretsiz uygulama var arkadaşlar. Bilgisayarınız varsa macOS işletim sistemli bilgisayarlarda iMovie'yi kullanarak ücretsiz bir şekilde istediğiniz videoyu tam profesyonel olmasa da size fazlasıyla yetecek bir biçimde editleyebiliyorsunuz. Windows tabanlı bir bilgisayar kullanıyorsanız Movie Maker gibi pratik programlarla, ücretsiz programlarla aynı şekilde kurgunuzu yapıp videonuzu yüklemeye hazır hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Peki videonuzu hazırladınız, yükleme aşamasına geçtiniz. Instagram veya YouTube'a nasıl yükleyeceksiniz? Instagram'a yüklemeyi hepimiz biliyoruz. Instagram'da direkt ortaya basıp videomuzu seçip yüklüyoruz arkadaşlar. Tabi burada bir dakikadan uzun videoları I G T V'ye yükleyebiliriz. Instagram'ın daha uzun videoları yayınladığı servisini aynı zamanda akışınızda da gönderi olarak tanıtımını da yapabilirsiniz arkadaşlar. YouTube'a yüklerken de telefonumuzdaki YouTube uygulamasından, mesela ben kendi hesabımda, kanalımın hesabıyla kullanıyorum. Burada şu tuşa bastığımızda video seçeneğini seçtiğimizde bizi galerimize yönlendirir. Telefonumuzun galerisinden istediğimiz videoyu seçip yükleyebiliriz. Bu şekilde yükleme işlemi başlayacaktır.
Burada başlık, anahtar kelimeler gibi seçeneklerimizi yazarız. Hangi aramalarla çıkmak istiyorsak, konumuz neyle ilgiliyse etiketlerimizi yazıp, açıklamamızı yazıp videomuzu yayınlayabiliriz arkadaşlar. Umarım güzel videolar hazırlamanıza vesile olacak bilgiler paylaşmışımdır. Birçok seçenek var dediğim gibi, başlangıç seviyesi seçeneklerden çok daha profesyoneline kadar çok fazla seçeneğin olduğu çok geniş bir skaladan bahsediyoruz. Siz elinizdeki ürünlerle onları iyileştirerek, işte birkaç ilave yaparak çok güzel videolar çıkarabilirsiniz. Sonrasında ekipmanınızı geliştirip daha profesyonel hale de getirebilirsiniz. Kurgu noktasında ilk etapta çok fazla karmaşık kurgulara girmenize gerek yok. Videonuzun bütünlüğünü koruması ve akışının düzgün olması, anlaşılır olması yeterli olacaktır. Görüntü ve ses konusuna özellikle ışığa dikkat edin. Işık konusunda biz stüdyomuzda profesyonel ışıklar kullanmayı tercih ediyoruz. Tabii ki işimizin gereği olarak, ama siz daha pratik çözümlerle bu konuyu da çözebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda zaten ben de evde çekim yapıyorum. İçinde bulunduğumuz süreçte mümkün olduğunca evden çıkmamaya gayret ediyoruz biliyorsunuz. Ve evden çekimlerimizi yürütüyoruz. Ekipmanlarımın bir kısmı burada, kameralarımın, mikrofonlarımın bir kısmı burada. Sizin evinizde yeterli aydınlatma, iyi bir ışık tertibatı olmayabilir. Işık da kamera kadar önemli arkadaşlar. Bu yüzden pratik ışık çözümlerine yönelebilirsiniz. İnternette çok fazla seçenek var. Küçük telefon üstü ışıklardan daha büyük softbox ya da led ışıklara kadar çok fazla seçenek var. Kendinize ve bütçenize en uygun olanını internette mutlaka bulacaksınızdır. Umarım hepiniz için faydalı ve yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Güzel içerikler, güzel videolar üretmenize umarım vesile olmuşumdur. İçinde bulunduğumuz günlerde gerçekten bir şeylerle uğraşmak hem akıl sağlığımızı korumak hem de negatif düşüncelerden arınmak için bence çok önemli. Bu günlerde kendimizi geliştirdiğimiz gibi, okumaya, öğrenmeye zaman ayırdığımız gibi bir şeyler üretmeye de zaman ayırmamız gerekiyor. Video üretmek aslında çok komplike bir iş. Paylaşmanın sayısız yolundan bir tanesi. Sizin de iyi videolar üretebileceğinizi düşünüyorum. Belki de bu aradığınız fırsattır. Her zaman negatifi pozitife çevirmeye çalışalım ve bu zamanları da en doğru şekilde değerlendirmeye bakalım. Arkadaşlar ben n on bir ile bu videoyu hazırlamaktan oldukça keyif aldım. Umarım siz de keyifli vakit geçirmişsinizdir. Evde sağlıkla ve keyifle vakit geçirmenizi sağlayacak öneriler için n on bir Instagram hesabını takip etmeyi unutmayın. Ben Burhan Altınsoy. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.